İçinde yaşadığımız dünyada evde köpek besleme çok yaygın bir adet olarak karşımızda duruyor. Bu konuda bana çok sorular soruldu. Bugün Ebu Bekir'le bu mevzuyu karşılıklı mütalaa ettik. Evet, evde ev köpeği, süs köpeği beslemek caiz midir, değil midir? Bunu konuşacağız şimdi.
Merhaba Ahmet abi, hoş geldiniz.
Merhaba Ebu Bekir, hoş bulduk. Sağ olasın.
Nasılsınız?
Hamdolsun. <laughs> Sen nasılsın?
Elhamdülillah, çok şükür.
Allah sana afiyet versin.
Amerika'da çok karşımıza çıkan bir konuyu size sormak istedim bugün. Özellikle köpek, kedi ve diğer hayvanlar Amerika'da başka ülkelerde olduğu gibi çok seviliyor. Ancak özellikle köpekler evde çok besleniyor ve bunun üzerine çok dikkat ediyorlar. Ve bizim kültürümüzde, dinimizde bazı bununla alakalı sakıncalar olduğundan dolayı çok tenkit duyuyoruz. Evde köpek besleyebilir miyiz? Bir sakıncası var mıdır?
Beslemeyi düşünüyor musun?
Şu anda bir kuşum var. O yüzden zor olur diye düşünüyorum.
<laughs> Okay.
Ama isterdim.
Ha, isterdin. Okay.
Evet, isterdim.
Dini sakıncalardan dolayı mı şu ana kadar yapmadın?
Onun da bir etken.
Belki.
O da bir etken.
O da belki on. Şimdi bizim bazen böyle doğru bildiğimiz yanlışlar, yanlış bildiğimiz doğrular olabiliyor. İsterseniz bu meseleyi kökten veyahut da kökünden ele alalım. Her şeyden önce dünyevi bir mesele bu mesele. Yani benim evimde ben köpek besliyorum. Bu dünyevi bir meseleye ben neden dinde cevaz arıyorum? Neden dinden illa bu konuda caizdir ya da değildir noktasında bir görüş beyan etmesini istiyorum sorusunu soralım. Yani bu soru doğru bir soru mudur? Ne diyorsun?
Kendi dinime bakarken hayatımın her alanını kapsıyor diye bakıyorum.
O zaman doğru bir sorudur.
Bence öyle.
Evet, çünkü İslam dini aynı zamanda nedir? Bir yaşam tarzını ifade eder. Bir hayat felsefesini ifade eder. Ondan dolayıdır ki bizim A'dan Z'ye hemen hemen hayatımızı kuşatan her meselede dinden çözüm aramak ya da dinde nasıldır bunun demek kadar tabii ve doğal bir şey olamaz. Dolayısıyla yaklaşım doğru. Ben sadece bunun altını çizmek istedim. Yani dünyevi bir mesele ama neden biz dini bu işe karıştırıyoruz sorusuna cevap verme adına kısacık bir şey söyledim. Bilmiyorum, daha önceki YouTube programlarında da seninle oturup konuştuğumuzda ya da sen beni daha önce çekmiş olduğumuz, yalnız çekmiş olduğum programlarda izlemişsindir. Benim bir usulüm var. O usul üzerinden hareket ederim. Böylesi bir meseleye hüküm arayışı içerisinde bulunurken önce neye bakıyoruz? Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Sonra hadis-i şeriflere bakıyoruz. Bu konuda Allah Resulü'nün ne türlü beyanları var? Sonra 14 asırlık gelenek içerisindeki fukaha söylemlerine veyahut da Müslümanların tarihsel uygulamalarına bakıyoruz. Arkasından da günümüze geliyoruz. Bunun ben doğru bir metodoloji olduğu kanaatindeyim. Bizim İslam hukuku açısından, yani Müslümanların hukuku veyahut da düşünce metodolojisi açısından baktığınız zaman da bu doğru bir yaklaşımdır.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de iki tane ayet-i kerime var köpeklerle alakalı. Bunlardan bir tanesi Maide suresi 4. ayet. Ayeti isterseniz okumayayım. Sadece rakamını verdim. O ayeti kerimede av hayvanlarından, av köpeklerinden bahsediyor ve avcı haline getirmiş olduğunuz o köpeklerin sizin için avlamış olduğu avları yiyebilirsiniz diyor. Bu bir. İkinci ayet-i kerime ise hepimizin bilmiş olduğu o Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'le alakalı, hani 309 yıl mağarada kaldılar, siz onları görseydiniz böyle korkardınız diye böyle sağdan sola soldan sağa çevrilmesini, onu anlatırken bir de mağaranın önünde köpekleri ön ayaklarını uzatmış yatıyordu diye bir ifade var. O da Kehf suresi 18. ayet-i kerimede. Köpeklerle alakalı Kur'an'da geçen sadece bu iki ayet-i kerime var. Başka bir ayetten bahsetmek mümkün değil. Şimdi evde süs köpeği beslemenin bu ayetlerle ne alakası var diyeceksiniz. Geri döneceğim. Yani ayetlere geri döneceğim. İki, hani Kur'an sünnet çizgisi içerisinde devam ediyorum ya. İkincisi, hadis-i şeriflere gelince, hadis-i şeriflerde bir kere hadislerin bazı hadis-i şeriflerde köpeklerin öldürülmesiyle alakalı rivayetler var. Yani Buhari'de var, Müslim'de var ama bunların ne tür köpekler olduğuna dair de hemen altında şerhler var. Yani öldürülsün denilen köpekler nelerdir? Medine'de başıboş dolaşan efendim sokak köpekleri, belki salgın hastalıklar yayan, salgın hastalıklara düçar olabilecek, hatta bazı şarihler kuduz köpekler olduğunu söylüyor. Yani o köpeklerin kuduz olduğunu söylüyor. 14 asır öncesi Mekke ve Medine'sine gidin. O dönemde belki böylesi bir salgın hastalıktan, yani bu salgın hastalığı yayan veya kuduz olan köpekten kurtulmanın belki tek çaresi öldürmekti, onları öldürmekti. Maybe, bilmiyorum.
Şu an bile kuduz olan, yani hastalığı ilerlemiş olan bir hayvanı kurtarmak yani çok mümkün değil diye biliyorum ben.
Evet. Dolayısıyla bu yani köpeklerin öldürülmesiyle alakalı rivayetleri veyahut da hadis-i şerifleri Buhari'de ve Müslim'de geçen bu hadisi o köpekler için olduğunu söylüyor hemen şarihler. Zira bir başka hadis-i şerifte mesela Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçiyor. Diyor ki Allah Resulü, sizin diyor köpekleri öldürmenize ne gerek var ki diyor. Arkasından da av köpeklerine ve bekçi köpeklerine cevaz veriyor. Bizzat kendisi Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde. Bu bir. Hadislerle, köpeklerle alakalı hadislerde geçen ilk rivayet bu. İkinci tip rivayetler, köpeğin ve resmin bulunmuş olduğu eve melek girmeyeceğine dair rivayetler var. Üçüncüsü, evde sebepsiz köpek besleyen insanların sevabından her gün bir şey eksiltilir diye bir beyanı var Allah Resulü'nün. Ve dördüncüsü, köpeğin yalamış olduğu kabı 3 veyahut da 7 defa yıkayın. Bunların ilki veyahut da sonuncusu topraklı olsun diye beyanı var.
Ama o dönemde, yani 14 asır öncesi Mekke Medine'sine gittiğimizde bazı sahabilerin evlerinde tıpkı senin evde olduğun gibi kanarya beslediğini, serçe beslediğini, güvercin beslediğini biliyoruz. Ve Efendimiz Aleyhisselam bunlara, hatta bunları teşvik ediyor bazı hadis-i şeriflerde. Şimdi hadislerle alakalı konu da bu. Gelelim fıkha, yani geleneğe gelelim. Gelenekte bizim fıkıhçılar zirai ürünler için bekçi köpeği ya da av köpeği, yani çoban köpeği veyahut da av köpeği katiyen caizdir diyorlar. Nokta. Bir problem yok. Bunları beslemekte, bunları tutmakta herhangi bir problem yok. Ama o köpeği evin içine alma, yani süs köpeği diyelim isterseniz ona, evin içine alma caiz değil diyorlar. Neden diye soruyorsunuz. Necistir diyor. Köpek necistir diyor. Bir başkası diyor ki hayır, salyası pistir, salyası necistir diyor. Bir başkası diyor ki melek diyor eve girmez. Bir başkası diyor ki evde köpek beslerseniz sevabı eksilir diyor. Gördüğünüz gibi delilleri hadis-i şeriflerden alıyorlar. Yani necis olması 3-5 defa yıkayacaksınız ya toprakla. Bir tanesi toprakla olmak suretiyle. Melekler girmez, sevabı eksiltir hadislerini evde süs köpeği beslenmez noktasında delil olarak kullanıyorlar. Burası anlaşıldı mı? Gelelim üçüncüsü. Pekala köpek satışına gelelim. Mesela köpekler necistir diyen ve dolayısıyla pistir diyen İmam-ı Şafii Hazretleri dolayısıyla köpek satışından elde edilen para da haramdır diyor. Mesela köpekler necistir ama salyası pistir diyen İmam-ı Azam Hazretleri o diyor ki caizdir. Böyle bir alışveriş yapmak caizdir. İmam Malik Hazretlerine gelince İmam Malik zaten bütünüyle köpekler ne necis hayvanlardır ne de salyası pis olan hayvanlardır. Köpekler temizdir, tahirdir, tahurdur diyor. Dolayısıyla onun yaklaşımına göre köpeği evde beslemek de onun ticaretinden para kazanmak da caizdir diye hükmünü veriyor. Gayet doğal. Şimdi gelelim bugüne. Bunlar özetti. Yani Kur'an'daki, hadis-i şeriflerdeki ve gelenekteki yerini, fıkıhtaki yerini birer cümleyle anlattım sana. Şimdi gelelim bugüne. Şimdi İslam'ın genel ilkeleri açısından baktığımız zaman meseleye şefkat ve merhamet nerededir? Merkezdedir değil mi? Kime karşı? Bütün varlığa karşı. Bütün varlığa karşı şefkat ve merhamet merkezdedir. Zaten bunu anlatırken bizde hatta dinin tarifinde kullanırlar. Der ki "Ed-din et-ta'zimu lillah", Cenab-ı Hakk'ı tazim etme ve şefakatu li halqillah. Allah'ın mahlukuna da mahlukatına da şefkatle merhamete yaklaşmadır. Dinin adı budur derler. Yani din tanımı içerisinde kullanılıyor. Pekala. Köpekler buna dahil mi değil mi?
Soru.
Tabii ki dahil.
Tabii ki dahil. Tabii ki dahil. Neden? Çünkü köpekleri de yaratan Allah. Hatta mahluk olma noktasında benimle köpek arasında hiçbir fark bile yoktur. Sadece insan ve hayvan olma ama mahlukiyet noktasında her ikimiz de Cenab-ı Hakk'ın mahlukuyuz. Nitekim buradan hareketle bakalım bizim İslam tarihine, köpeklerle alakalı bir sürü vakıflar kurulmuştur, değil mi? Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde işte susuz kalmış bir insan kuyudan su içiyor, çıkıyor, ondan sonra yoluna devam ederken susuz bir köpeği görüyor ama kuyudan ona su çıkartacak herhangi bir kabı yok. Ayakkabısıyla tekrar kuyuya iniyor. Ayakkabısıyla su çıkartıyor, veriyor ve ne diyor? Bu adam yapmış olduğu bu eylemden dolayı, bu davranıştan dolayı cennetliktir diyor, değil mi Allah Resulü sellem? Hatta mesela bu çok bilinmez aslında. Orada sahabinin bir tanesi diyor ki ya Resulallah, yani köpeğe yapmış olduğumuz bu iyilikten dolayı da sevap mı kazanacağız diyor. Diyor ki her canlı varlığa yapmış olduğun iyilikten dolayı sevap kazanırsın diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi geriye döneceğim dedim ya, birincisi bu. Bir kere belirleyelim bunu. Yani İslam'ın temel ilkeleri, temel prensipleri açısından baktığımız zaman şefkat ve merhamet köpekleri de içine alacak kadar engindir ve geniştir. Bunu dışlayamazsınız hiçbir şekilde ve hiçbir surette.
Köpeğin, bu tartışılan bir konu söyleyeceğim şey ancak ama bazılarına göre köpeğin dışarıda yaşıyor olması, evde yaşamıyor olması zulüm anlamına gelmiyor. Yani içeri almak zorunda değiliz yorumuyla birazcık daha temkinli davranıyor olabilir mi insanlar?
Ama bu şahsi bir tercih değil mi ama? Bu şahsi bir tercih değil mi ama?
Evet.
Dolayısıyla bu şahsi tercihe ben saygı duymakla mükellefim. Bir insan onu evinde alıyor, besliyor, büyütüyorsa ben o şahsi tercihe şu ya da bu gerekçeyle hiç beni alakadar etmiyor. İnanmış olduğu gerekçeye bağlı olarak o köpeği alıp evinde de besleyebilir. Efendim hayır, dışarıda olmak zorundadır. Evin içine alınmamalıdır diyebilir. Bunlar şahsi bir tercih meselesidir. Bu bir tartışma konusu olabilir ama fakat son tahlilde istediğiniz kadar tartışın, işin neticesi şahsi tercihlere kalacak.
Dini bir tartışma değil.
Yok da katiyen değil. Şimdi geriye döneceğim dedim ya, bu temel ana fikri belirledikten sonra o şefkat ve merhamet noktasına geliyorum ayet-i kerimelere. Kur'an'da iki tane ayetten bahsettim. Bir av köpeği, bir de Ashab Bedir'in köpeği. Kur'an-ı Kerim'deki bu ayeti kerimeler evde köpek beslemenin caiz olduğuna ya da caiz olmadığına katiyen delil olmaz. Çünkü konsept farklı, konteks farklı, ifade edilen meseleler farklı. Dolayısıyla bu delil olmaz. Bunu koyalım. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de evde köpek beslemekle alakalı net bir beyan yoktur deseniz
Doğru.
Doğru. Tamam. Okey, bak sen söyledin ama ben söyledim. 2. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanlarına gelelim şimdi. Bulaşıcı hastalıkları yayan, salgın hastalıklara sebebiyet veren köpekler meselesi. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselam'ın sadece köpekler değil, bu türlü zararlı mahlukat için mesela yılan olabilir bu, akrep olabilir bu, fare olabilir bu ve nitekim köpek var, bir hadiste köpek de var. İhramlı iken bile olsa zararlı oldukları için, yani insanlara zarar verdiklerinden dolayı ve büyük bir ihtimal o günün şartları içerisinde başka çare olmadığından dolayı öldürülmesine cevaz vermiş, değil mi? Şimdi bu alınıyor, bütün zamanlara ve mekanlara yayılmış bu mevzu. Genelleştirerek bu mevzuyu ele alıyor bizim fukaha. Halbuki burada genelleştirme zarar verme kaydıyla sınırlı olmalı. Hatta öldürme değil, öldürmenin haricinde bir yolla onun zararı engellenebiliyor ise şayet öldürme de devre dışı bırakılabilir. Dolayısıyla burada söz konusu olan nedir? Zarar verici olması, salgın hastalıklara veyahut da ne bileyim bulaşıcı hastalıklara sebebiyet veriyor olmasıdır söz konusu olan.
Bununla alakalı spesifik olarak hangi hadisler üzerinden bu yoruma vardığınızı sorabilir miyim? Çünkü hani o ayrımı neyin üzerinden yapabiliyorum?
Hayır, bu gai yorum üzerine. Gai yorum, yani maksadi yorum. Hadis-i şerifte ne diyor Allah Resulü Sellem? Zarar veren hayvanlar diyor, değil mi? Ve orada bir sürü şeyi sayıyor. İşte dediğim gibi yılanı soruyor, akrebi sayıyor, fareyi sayıyor ve köpeği sayıyor. Pekala bunların ortak özelliği nedir?
İnsana zarar verebilirler.
Zarar vermesidir. O zarar, bunun üzerinden yapıyoruz bu yorumu. Maksat bu ise şayet ve siz o maksadı öldürmenin haricindeki bir yolla giderebiliyorsanız maksat hasıl olmuş demektir, öldürmezsiniz. Ama illa öldürmeyle son buluyorsa o zarar, o zaman öldürürsünüz. Yani maksadi yorum diyoruz biz buna. Daha doğrusu gayi yorum diyoruz. Şimdi hadis-i şeriflerdeki o öldürmeyi ilk hadis-i şerifi anlattım. Geliyorum ikincisi. Melekler girmez veyahut da sevabından eksiltir. İslam'ın genel ilkelerine ve kurallarına, Kur'an'ın ruhuna, İslam'ın ruhuna. Şimdi senin bilgilerini soruyorum. Senin bilgilerin doğrultusunda sana soruyorum bu soruyu. Doğru mu yanlış mı?
Evde beslemek mi?
Hayır. Meleklerin girmemesi, köpeği eve alıp ondan ona bakmakla sevabından bir şeylerin eksilmesi. İslam'ın genel ilkeleri açısından.
İki hayvan arasında eğer biri ne bileyim aşıları yapıldıysa, temizse bir kuştan bir farkı nedir ben onu anlayamıyorum.
Değil mi?
Öyle değil mi? Yani kediye evet diyeceksiniz, köpeğe hayır diyeceksiniz. O zaman kedinin fazileti ne diye insana sorarlar. Dolayısıyla burada söz konusu olan, yani ulemanın yapmış olduğu o hadis rivayetinde söylenen melekler girmez sevabından eksiltir, İslam'ın genel ilkelerine zaten aykırıdır. Buradan hareketlidir ki bazı hadis şarihleri yani aslında her melek değil de rahmet melekleri girmez gibi şeylerle yorumlar da yapıyorlar. Neden? İşte kiramen katibin var. Büyük bir ihtimalle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in bunu söylemesi, yani burada engelleyici veyahut da işte discourage edici bir beyanda bulunmasının temel gerekçesi o Medine'deki sokak köpekleri olmasıdır. Yani zararlı, salyaları pis, nereden yattığı, nerede kalktığı belli olmayan, yediği içtiği belli olmayan ve insana zarar verebilecek olan bir hayvan olmasından hareketlidir ve burada din dilini kullanaraktan Nebiler Serveri sevabınızdan eksilir diyor. Yoksa onlara bakmayın, etmeyin, tutmayın manasında bir şey söylemiyor. Nitekim bunu diğer hadiste de görebilirsiniz. Diğer hadis neydi? 3 ila 7 defa yıkayacaksınız. Hani farklı 3, 5, 7 var. Bir tanesi mutlaka toprakta olsun diyor. Burada kastı ne? Burada kastı ne Allah Resulü'nün?
İyicene temizlenmesi.
Tabii ki, tabii ki hijyen. Başka hiçbir şey değil. Dolayısıyla hijyen meselesine gelince biz bugün itibariyle o gün toprakla yapıyorduk. Bugün başka bir şeyle yapabiliriz. Hatta hijyenin, yani o köpeğin salyasının pis veyahut da temiz olup olmadığını biz bugün çok daha net bir şekilde bilebiliriz. Öyle değil mi? İlimi aldı başını gidiyor. Veteriner fakülteleri var, ne bileyim vesaire vesaire. Sayabildiğin kadarıyla. Dolayısıyla o fakültelerde söylene gelen, yapılan araştırmalar, ilmi araştırmalar bize zaten bunun zararlı olup olmadığını, insana veyahut da evinizde bulunan sair varlıklara zararlı olup olmadığını çok net söylüyor ki. Ben öyle şeyler okudum ki işte insanın dilinde 60 binden fazla bakteri varmış. Köpeğin de 60 binden fazla bakteri varmış. Köpeğin bakterileri insanın ağzındaki bakterilerden daha temizmiş. Böyle diyenler de var. Tersini söyleyenler de var. Ben bu konuda iddialı bir şey söyleyemem. Bunun uzmanları var. Bu konuda yazılmış makaleler var. Hakikaten hijyene dikkat etmek isteyen insan ki etmek zorundadır. Kendi sağlığı açısından, ailesinin, evinin, eşinin, çoluğun, çocuğun sağlığı açısından onu mutlaka bakmalıdır. Yani burada Allah Resulü'nün 3-5 defa toprakla, bir tanesi toprakla olmak üzere yıkayın demesi tam anlamıyla hijyenlik, hijyen yani hıfzı sıhha ile alakalı bir meseledir. Geliyorum bir diğer noktaya. Bana göre, benim şahsi yaklaşıma göre evde köpek besleme doğru değildir, caiz değildir yorumu, bu yorumu yapan insanların içinde yaşamış oldukları sosyokültürel çevre, o kültürel çevredeki örf ve adete bağlı olarak bence üretilmiş olan düşüncelerdir. Yani o düşüncelere bağlı olarak, o örf ve adete, o sosyokültürel çevrede var ola gelen hakim kanaata göre bunları söylüyorlar.
Ama bu da gayet doğal bir şey. Neden? Çünkü biz hem dinlere baktığımız zaman, çünkü İslam dinini özellikle ayet-i kerimeleri nazara alırken, hadis-i şerifleri nazara alırken ne diyoruz? Diyoruz ki Kur'an için Allah'la veyahut da gökle, sema ile yer arasında bir efendim diyalektik ilişki vardı diyoruz. Aynı şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Allah Resulü'nün ağzından çıkan beyanların toplumla bir diyalektik ilişkisi vardı. Yani onun söylemiş olduğu her bir beyan, yapmış olduğu her bir davranışın toplumsal hayatta bir karşılığı vardı. Yani diyalektik bir ilişki söz konusuydu. Hiçbir şey boşluğa, açığa söylenmiş değildi. Onun içindir ki dinler de, dine ait yapıla gelen yorumlar da içinde neşet ettikleri toplumdan hem etkilenmiştir hem de o toplumu etkilemiştir. Bakın, hem etkilenmiştir hem de o toplumu etkilemiştir. Buradan hareketle köpek besleme ile alakalı olarak da bu içtihadi yaklaşımı dile getiren bizim fukaha içinde neşet ettikleri, yaşadıkları toplumun sosyokültürel çevresinden etkilenmişlerdir ve bu fikirler o toplumu da etkilemiştir.
Ben de onu diyecektim. Yani orada biraz yumurta mı yoksa tavuk mu daha önce geliyor meselesi var.
Evet.
Çünkü mesela Türkiye özellikle internette hayvan severliğiyle çok önde görünen bir ülke. Garip bir şekilde ama orada bile kediler ve köpeklerin sevilme seviyesi aynı olmadığı çok aşikar yani.
Ama
Burada daha önce verilen bu hadislere yapılan yorumlar mı etkili olmuştur yoksa o kültürlerin içerisindeki zaten köpeklere olan bir bakış açısından dolayı mı o yorumlar yapılmıştır?
evet. O yorumlar zaten, Türkiye benzeri bir sosyal kültürel çevrede yapılıyor. Ve sonra o sosyokültürel çevrede yapılan o yorumlar nesil be nesil aktarılıyor. Bizim ülkemize gelinceye kadar da işte %99 Müslüman olan ülkeye gelinceye kadar o toplumda o düşünce üzerine şekilleniyor örf ve adeti. Dolayısıyla çok farklılık yok yani. Gelelim bir soru. Benim şahsi kanaatim. Süs köpeği besleme veyahut da evde köpek besleme noktasındaki kanaatlar biraz sosyokültürel çevrenin ağırlığıyla bu noktaya kadar gelmiştir. Böyle söylenmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in söylemiş olduğu beyanlar da peygamberlik vasfıyla değil, belki toplum lideri olarak, dikkat edin, bir toplum lideri olarak söylemiş olduğu beyandır devrin anlayışları içerisinde. Şimdi dolayısıyla burada eğer biz merkeze bir şeyi koyacak olursak insan sağlığını koymak zorundayız, hijyeni koymak zorundayız, temizliği koymak zorundayız. Biraz daha ileri götürelim isterseniz belki ihtiyacı, örf ve adeti koymak zorundayız. Bu açıdan baktığınız zaman da her fert nihai kanaatı, nihai kararı kendisi verecektir. Mesela günümüz ulemasından da bahsedeyim. İşte eski Mısır müftüsü Ali Cuma diyor ki evde köpek beslemenin hiçbir mahsuru yoktur diyor. Sadece bir tek şart ileri sürüyor. Ali Cuma diyor ki Namaz kılmak için ayrı bir oda ayırın ve o odaya katiyen köpeği sokmayın diyor.
Hijyenle alakası mı var?
Hijyenle alakası var. Veyahut da ne bileyim biraz da işte o kültürel devam ede gelen, süreklilik arz eden o kültürel belki içine sinmiyor insanların, onun devamından hareketle böyle bir şey yapılması uygun olur diyor. Nitekim ben geçenlerde birisinden, bir arkadaşımdan duydum. Bizim çok böyle itimat ettiğimiz, saygı gösterdiğimiz bir büyüğümüz de aynen bu şekilde söylemiş. İşte burada köpek beslemek isteyen, hatta evinde köpek barındıran bir dosta karşı, bir Amerikalı dosta karşı Müslüman olmuş. O zaman evinizin, odanızın bir tanesini ayırsanız, orada sadece namazınızı orada kılsanız, onun haricinde diğer taraflarda amenna ama oraya o köpeği sokmasanız demiş. Ali Cuma'nın bu görüşüyle tam da uyuşan bir şey söylemiş.
Biraz tam olmayacak ama ben de şöyle bakıyorum. Mesela benim kuşum benim odamda duruyor ve çok tüy döken ve çok toz bırakan özellikle bir kuş. Ben ne kadar dikkat etsem bile, durmadan süpürsem bile orada namaz kılarken birazcık içim rahat etmiyor açıkçası.
Ya.
Gidip salonda kalıyorum. Ve köpekler çok çok daha fazla kıl döküyorlar.
Değil mi?
Çok çok daha fazla etrafı yıpratıyorlar.
Ya.
O konuda hassasiyet göstermek bence çok mantıksız değil gibi geliyor.
Dolayısıyla makul yani bu. Çok makul, çok makul. Ben de aynı kanaattayım. Bir de mesela Ezher Müftüsü şu andaki, yanlış hatırlamıyorsam halen daha Şevki Allam'ın da bu konuda bir beyanı var. O diyor ki Maliki mezhebinin görüşü günümüz şartları içerisinde günümüz örf adeti, dünyanın örf adeti açısından daha uygun. Neydi? Maliki mezhebine göre köpek tahirdi, tahurdu, ne salyası pisti, ne kendisi necisti. Onun için evde köpek beslemenin hiçbir mahsuru yok diyor. Bizim burada Amerika'da işte Halid Ebu'l Fadl vardır. Meşhur Princeton doktoralı iyi bir İslam alimidir. O da aynı kanaatı, aynı şeyi söylüyor. Yani pekala tamam, Ali Cuma bunu söylüyor, Şevki Allam bunu söylüyor, Halid Ebu'l Fadl bunu söylüyor, sen ne söylüyorsun diyecek olursanız zaten herkesin bunları söylediği bir yerde benim farklı bir şey söylemem çok doğru olmaz. Yani onlarla yarışabilecek, onlarla eşdeğer olabilecek, onlar bunu söylüyorsa ben de bunu söyleyebilecek konumda bir insan değilim. Ben ilmi seviyem katiyen o seviyede değil ama illa bir şey demem gerekiyor ise şayet bunun bir şahsi tercih olduğunu, efendim insan sağlığına zararlı olmaması şart ve kaydıyla, hayvan haklarını ihlal etmemek şart ve kaydıyla, çevre için rahatsızlık vermemesi şart ve kaydıyla, hatta modern dünyada insanın işte dedim ya ihtiyaç noktasında çok farklı şekillerde o ihtiyacı karşılayabilecek bir yoldaş, bir yaran oluyor ise de o bile düşünülebilir. Bütün bunlardan hareketle ben evde köpek beslemenin caiz olduğunu düşünüyorum.
Siz beslemek ister miydiniz evde?
Valla Ben kedi beslemek istiyorum. Çünkü benim küçüklüğümde, çocukluğumda, memlekette yaşadığım yerde Sarı adını vermiş olduğumuz bir tane köpeğimiz vardı. Bahçeli bir evimiz vardı. Sonra biz o evi yıktık. 3 katlı bir ev yaptık. Ondan sonra 3 katlı evin 3. katına taşındık. Sonra köpek besleyemedik. Ama çocukluğumda bir köpeğim vardı. Evet, beslemek isterdim. İki, bir de kedim vardı. O kedi halen daha hatırımda. Tekir derdik adına nedense. Genelde hep Tekir adı verirler ya Türkler. Onu da çok seviyorum. Fakat bunu söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama benim eşim çok bu konularda çok hassas. Ya ben ya kedi, ya ben ya köpek deme noktasına gelir. Dolayısıyla isteseniz de besleyemiyorsunuz.
Çok uç noktada diyorsunuz yani ikna etmesi zor mu diyorsunuz?
Ya bu da gayet doğal bir şey. Ya bu fıtratla alakalı, tercihle alakalı bir şey.
Kim?
Bu noktada birimizin dediğinin olması lazım. Ben onun dediğini kabulleniyorum.
Doğru yapmışsınız.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın.
Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum.